Bu koca yaratık da ne böyle? Beni evimden alıp zorla bu daracık yere tıktı. İkide bir de elleyip uykumu bölüyor. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse biraz okşasın gider herhalde. Öf öf. Çek şu pis parmağını be. İyi, şu taş gibi şeyleri de getirip duruyor. Ben yırtıcıyım. Et ısırmak istiyorum. Kuru yemiş yemek değil. Yine mi bu sopa? Bir de gözüme gözüme sallıyor. Bir gün elinden kaçacak, gözüme oyu verecek. Mağara adamı ya, elinde sopası sallayıp duruyor. Çek şunu, çek. Çek şunu be, çek. Dışarıdayken ağacın dalında güneşlenmek ve uyku. Ne kadar uzak geliyor şimdi. Burada bir rahat yok. Çek şu lanet olası eline. Bir dakika daha burada kalamam. Kaçmam lazım. Şu dikdörtgen şeyleri açmanın bir yolunu bulursam işte o zaman özgürlük. Sokakta bulduğum gibi eve getirdim. Dışarıda çok zorluk çekecekti. Belki de başına bir şey gelecek ve ölecekti. Aldığım en iyi kararlardan biriydi. Şuna bak, nasıl da mutlu ve huzurlu. Çok şanslısın kedicik. Kuçi kuçi. Dışarıda yemek de bulamazdın. Al bakalım en faydalı kedi mamalarından. Bir de o kadar oyuncu ki bu sopaya da bayılıyor. Sürekli oynatmak istiyorum seni. Çok eğlencelisin. Şu patilere bak. Yerim yerim o patileri mini. Aa, İsmini de buldum vallahi. Mini diyeceğim sana, çok tatlı oldu. Güneşte yatarken şu bıyıklarını okşayalım biraz. Tam bir keyifçisin var ya. Hanimiş bunun pişmaniye göbüşü. Bundan sonra birlikteyiz miniciğim. Hayatımızın yeni bölümü başlıyor. Oğluşum benim. Başka bir bakış açısından anlatıldığında bir hikaye tamamen değişebilir. Hikaye anlatıcıları okuyucuya, izleyiciye, oyuncuya istediği perspektifi sunma gücüne sahiptir. Benim de video başında acemice yaptığım gibi size ister insanın bakış açısını, isterse kedinin bakış açısını verir. Bu açılar bazen çok farklı olabilir. Bu da hikayeyi daha ilginç, merak uyandırıcı, tahmin edilemez yapabilir. Bu konuyu inanılmaz yöneten bir isim var. Değerli Yoko Taro Beyciğim. Daha spesifik olacak olursam Yoko Taro'nun Nier serisi. Elbette daha önce yazdığı hikayelerde de bu örnekler vardır. Fakat ben daha iyi bildiğim seriden, yani Nier'den bahsetmek istiyorum. Bu yüzden izleyicileri uyarıyorum. Nier serisi hakkında spoiler duyabilirsiniz. Nier Replicant oyununda Junk Heap bölümünde, yani robotların olduğu fabrikada denebilir. Bu bölümün girişinde iki erkek kardeşle karşılaşıyoruz. Anneleriyle yaşayan ve babalarını kaybeden bu iki kardeş, annelerinin malzeme toplamak için içeri girdiğini fakat neredeyse bir haftadır gelmediğini söylüyorlar. Biz de içeri girip onu bulacağımızı söylüyoruz. İlk bakış açımız bu. Çocuklarına bakabilmek için tehlikeli bir yolculuğa çıkan, parça toplamaya giden anne.
Bölümün sonunda ana düşmanı yeniyoruz ve annenin cansız bedenine ulaşıyoruz. Yanında yabancı bir erkek var. Meğer anneleri çocuklarını terk edip bir adamla kaçmaya karar vermiş. Gözümüzdeki fedakar anne imajı sarsılıyor. Kardeşlere gidip annelerinin öldüğünü fakat bu durumunu da anlattığımızda büyük kardeş annesinin kararını anladığını, bu sorumlulukla yaşamanın zor olduğunu, annesinin bu davranışına kızmadığını söylüyor. Güzel hareket. Peki hikaye burada bitiyor mu? Hayır elbette. Oyunda ilerlediğimizde bir başka yan görev yapıyoruz. Bu görevde şehir şehir gezen ve kadınları kandırarak onlardan faydalanan, paralarını alan ve ortadan kaybolan bir adamdan bahsediliyor. Bu adamın peşine düşüyoruz ve evet, doğru tahmin ettiniz. Bu adam annenin yanında gördüğümüz adamın ta kendisi. Bu bilgiyle birlikte bildiğimiz bütün hikaye bir daha sarsılıyor. Kadının yeni hayat umuduyla çıktığı, çocuklarından bile vazgeçtiği bu yolculuk aslında bir yalandan ibaret. Şu yazıma ve işleyişe bir bakın. Kaç tane perspektif var? Çocukların gözünden, annenin gözünden ve kaçtığı adamın gözünden. Son olarak bütün hikayeyi adım adım anlayan bizim gözümüzden. İşte Yoko Taro'nun katmanlı ve harika hikaye örgüsü. Bu bahsettiğim oyundaki birçok hikayeden sadece biri bu arada. Peki karakterlerin perspektifinden ve hikayeyi ilginç yapmasından bahsettik. Yoko Taro burada bırakıyor mu? Elbette hayır. Oyunun bu kısmında değişen tek perspektif karakterlerin ve bizim değil, direkt olarak kamera perspektiflerini de değiştiriyor. Şu sözlerinde bunun sebebini biraz anlatıyor.
いろんなトリプルエーのタイトルを見て、すごく面白いな、美しいなと思うんですけれども、プレイし始めてにじゅっぷんぐらいすると、あとこれがにじゅうじかん続くのかっていう気持ちになって、ちょっとそれに疲れちゃったんですよね。で、できればそういう先が、未来が見えない、もうちょっと不安定な変化し続けるゲームを作りたいなと思って考え出したのがnierの前作のコンセプトで、本作nier automataについてもそれは継承されてます。
Anlıyoruz ki Yoko Taro perspektifi sadece hikayede değil kamera hareketlerinde de kullanıyor. Benzer örnekler Nier Replicant oyununun devamı olan Nier Automata'da da var. Bu oyunda da ilk başladığımız karakter iki B ile oyunun sonuna ulaşıyoruz. Saatler süren bu maceradan sonra kafamızda birçok farklı fikir oluşuyor. Hem karakter hem de çevremizdeki dünya hakkında. Makineler çok kötü, androidler insanların yolladığı bir birlik ve doğru yol onlarınki gibi bazı perspektifler sunuluyor oyuncuya. Oyunun beş tane ana sonu var. Bu sonların her birinde sahip olduğumuz fikirler farklılaşıyor. Bakış açımız genişliyor, perspektifimiz değişiyor. Oyunun ilk sonu olan A sonunu bitirdikten sonra yanımızda bize eşlik eden Nines karakteriyle başladığımız oyunun B bölümüne geçiyoruz. İlk oyunumuzda Android ile oynamıştık ve makinelerin ne düşündüğünü, motivasyonlarını bilmiyorduk tam anlamıyla. Fakat bu bölümde Hem hikayedeki boşluklar tamamlanıyor, hem Nines'in perspektifini görüyoruz, hem ilk oynadığımız karaktere farklı bir açıdan bakıyoruz, hem de makinaların motivasyonlarını daha iyi anlama fırsatımız oluyor. Vay be Yoko Taro, sen ne yaptın böyle? Oyunlarında Yoko Taro bize tekrar tekrar şunları söylüyor. Bir şeyi yargılarken acele etmeyin. Empati duygunuzu geliştirin. İki tarafın perspektifini de göz önünde bulundurun. Hatta Automata'da bizi direkt o kişinin yerine koyarak onun perspektifini gösteriyor. Oyunun B kısmına başlarken sürekli parçaladığımız, nefret ettiğimiz robotlardan biri oluyoruz. Abisini hayata döndürmek için umutsuzca uğraşıyor. Robotların hepsinin sürekli öldürmeyi düşünen, zarar vermek isteyen varlıklar olmadığını görüyoruz. Ve bunu onların perspektifinden görüyoruz. Günlük hayatınızdaki insanları gözümüzde inanılmaz yükseltip çok iyi bir yere koyarız. Sonrasında tanıdıkça hoşumuza gitmeyen, katılmadığımız hareket ve kararlarını gördüğümüzde ise en aşağılarda bir yere koyarız. Belki de nefret ederiz. Ama anlamamız gereken şey, bu dünyada kahramanlar da gerçek kötüler de yoktur. Herkes iyi ve kötünün karışımıdır. Şimdi bunu oyunlara uyarlayacak olursak tamamen beyaz ya da siyah bir karakterdense gri olan ya da filmin başında başladığı rengi zamanla değiştiren, bazen siyaha bazen beyaza yaklaşan karakterleri daha çok beğeniyorum. İlla ki oyunlarda olmasına da gerek yok. Dizilerde, filmlerde de bu şekilde. Nier'de de bu var. En başta çok saf ve temiz olan Nier, kardeşinin kaçırılmasıyla daha ciddi ve acımasız, umursamaz birine dönüşüyor. Hikaye ilerledikçe inandığı doğruların çöküşüne tanık oluyor. Güvendiği insanların aslında çok farklı amaçlarla ona yaklaştığını görüyor. Hem Nier'e hem diğer karakterlere bakış açımız, perspektifimiz sürekli değişiyor. Bir karakteri severken zamanla nefret edebiliyoruz. Sonrasında ise nefret ettiğimiz bu karakterleri anlayıp onlara üzülebiliyoruz. Empati kurabiliyoruz. Bu duygu karmaşası da Nier'i gözümde yücelten sebeplerden biri. Yoko Taro gerçekten farklı, incelenmesi gereken bir insan. Yaptığı oyunları bir tecrübe olması için yaptığını söylüyor. İlla günümüzdeki büyük bütçeli oyunlar gibi olmasına gerek yok. Yeter ki oynayanlar için manası olan oyunlar olsun. Emin ol bunu başardın Yoko Taro Beyciğim. Dünyadaki binlerce insan gibi bu oyunlar benim için de önemli yeri olan başyapıtlar.
Siúl cara moím ar dearg nóisin da gealach dul fuair. Malich foidir.